Tekbir diyorlar ya, cahillerin bol olduğu bir ülkede dini satıyorlar. Tedbirini aldıktan sonra tevekkül edersin. Ben de elhamdülillah Müslümanım. Ama dersime çalışıyorum, sınavıma çalışıyorum. Ondan sonra Allah'ım sen bana yardım et diyorum. Yani ülkede cahiller bolsa o ülkede din satılır mutlaka. Din tüccarlığı yapıyorlar. Adama sırf namaz kılıyor diye oy verenler var ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Namaza karşı mısın?
Namaza karşı değilim.
Niye namaza?
Ama namaz üzerinden işte ülkede neden?
Sen nerelisin kardeşim sen?
Kastamonu.
Ama bir şey söyleyeceğim. Çok özür diliyorum. Zaten çocuk dedi ki çok özür diliyorum.
Ne namazı sen siyaset yapıyorsun ki?
Size de hayır hayır.
Sen Müslüman değil misin?
Ben işte adım.
Şimdi bir saniye ben bir müdahale edeyim.
İyi de namazda siyaset Elhamdülillah abicim.
Sen Müslüman değil misin? Namaz Kur'an-ı Kerim kendisi siyaset değil mi?
Hatta namazdan çıktım.
Kur'an-ı Kerim kendisi siyaset değil mi? Sen manyak mısın oğlum?
İyi de adam
Sen geri zekalı mısın?
Yavrum bak Allah diyor, Bismillah diyor.
Sakin lütfen. Amca biraz sakin olabilir misiniz?
Geri zekalı.
Sizin yaptığınız yanlış değil mi şu anda?
Niye efendim?
İnsanların içinde bunun gibi bir gençi getirip de bu şekilde sorular...
Beyefendi genci biz getirmedik. Olur mu öyle şey?
Benim şair diyorsun sen.
Kim tüccarlık yapıyor? Kim yapıyor?
Öyle demedi amca. Biraz bir dinleyebilir miyiz? Öyle bir şey söylemedi çocuk.
Git lan!
Şşt, hayır hayır bir saniye bir saniye.
Git!
Yo, amca lütfen.
Manyağa bak! Kim tüccarlık yapıyor?
Lütfen. Bir saniye.
Kim lan?
Hayır.
Lan bu ülkeye din geldi, din!
Amca lütfen.
Din geldi, yirmi din geldi.
Bakın kimse dine bir şey söylemiyor.
Adam gibi adam geldi.
Şşt, hayır lütfen amca kavga etmeyin.
Hadi lan!
Şşt, kavga etmeyelim.
Konuşmayın. Ulan düne kadar ya, ya
Ya kapatın siz de.
camide namaz kıldırmıyorlardı lan düne kadar. Bir dakika. Konuşma. Git. Manyağa bak.
Ben gerçekten böyle bir şey görmedim ya.
Mübarek Ramazan.
Amca.
Ya o değil, bir de hepsini de yayınlasanız o da bir şey değil.
Bakın tabii ki yayınlayacağız.
Kendinize göre yayınlıyorsunuz ya.
Amca bizi takip ediyor musunuz?
Bilerek beni, ben ne çözüm?
Gel konuş, seni de yayınlayayım.
Ya.
Bu evet dağ başı mı? Doğru söylüyorsun. Bana niye dayılanıyorsun?
Yazıklar olsun size.
Ne münasebet ya? Ben niye konuşamıyorum ya? Yetkililer duysun diye ben burada program yapıyorum. Ben Türkiye vatandaşı evladıyım ya. Benim ne milliyetçiliğimi kimse sorgulayabilir, ne de dinimi kimse sorgulayabilir. Ben burada görevimi yapıyorum. Kimse bana vatan haini muamelesi yapamaz. Dağ başı mı burası? Ben de soruyorum. Dağ başı mı? Neden soramıyorum ben burada? Niye soramıyorum? Üsküdar benim İstanbul'a ilk geldiğim yerim ya. Girişi yaparken de dedim ki İstanbul'un en güzel ilçelerinden Üsküdar'da röportaj yapıyorum dedim. Ne demek bu? Ben bunu anlamıyorum ki. Hepiniz yaşça benden büyüksünüz. Hepinize saygı gösteriyorum.